Merhaba sevgili izleyenler, teferruata hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün de teferruatta kalmasın diye konuşmamız gereken çok önemli hususlar var ki bunların birçoğu teferruat diyemeyeceğimiz kadar büyük problemler, hepimizin gündeminde olan sorunlar, hepimize dokunan sorunlar. Dolarla, euroyla, faiz lobisiyle, dövizle nasıl mücadele edileceğini yedi düvele göstermeye devam ediyor Erdoğan ve saray rejimi. Yetkiyi aldılar, etkiyi gösterdiler. Bir Amerikan doları on Türk lirasına denk gelir hale geldi. Ve bu sonuç, bu durum hepimizi etkiliyor sevgili izleyenler. Kimisi bu sayede çok daha zenginleşiyor. Bir kaymak tabaka var. Türkiye'de her zaman bir kaymak tabaka var. Bazen değişiyor o kaymak tabakanın tipleri değişiyor. Söylemleri değişiyor. Ama bir kaymak tabaka var. Onlar zenginleşmeye devam ediyorlar. Ama Türkiye'nin çok büyük bir kesimi, çok büyük bir kısmı fakirleşiyor. Daha da fakirleşiyor. Hayat pahalılığı daha da artıyor. Ve bu durumda, bu sorunda karşımıza iki seçenek çıkıyor. Birincisi, kendisi de dev bir ekonomist olan Erdoğan ya ekonomi eğitimi alırken yanlış bir eğitim almış. Yani ekonomi eğitimi aldığını zannederken ona başka bir eğitim vermişler. Orada da aldatılmış ya da Erdoğan ekonomistim diyerek, ekonomi eğitimi aldım diyerek bizi aldatıyor. Bütün Türkiye'yi, bütün dünyayı aldatıyor. Çünkü ekonomiden anlayan bir insanın Türkiye'nin ekonomisini bu duruma düşürme ihtimali yok. Ya bilerek yapıyordur ya da cahilliğinden yapıyordur. Ortada iki ihtimal var. Ya büyük bir cehalet var ya da büyük bir kasıt, büyük bir kötülük var sevgili izleyenler. Hangi size mantık olarak daha yakın geliyorsa onu seçip kullanabilirsiniz boşlukları doldurmak için. Dolar Türk lirası karşısında bu noktalara gelince aklımıza gelen birçok isim oluyor. İşte Berat Albayrak, Yiğit Bulut'u falan hep beraber hatırlıyoruz. Benim aklıma bugün otomatikmen dolarla burnunu silen bu muhtarlar geldi. Hemen Google'a yazdım, fotoğrafı buldum. Zaten biliyorsunuz dolarla burnunu silmek falan deyince bu çıkıyor. Harika da bir sloganları vardı sevgili izleyenler. Neydi? Döviz boz, oyunu boz. Mükemmel slogan gerçekten, çok kreatif düşünmüşler. Konuşacağım çok şey vardı ama o dolarla burnunu silen muhtar kalp krizi geçirip hayatını kaybettiği için bir süre önce çok daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Ama muhtarların dolarla mücadele yöntemi iktidarın, saray rejiminin dolarla mücadele yönteminden belki daha da etkili olabilir yani. Dolar Türk lirası kuru dokuz doksan sekize dayanarak tarihi zirveyi gördü. Türk lirasındaki düşüş Amerika'da beklentilerin çok üzerinde açıklanan enflasyondan sonra Amerikan dolarının değer kazanmasının ardından geldi. Şimdi hakikaten ne oldu? Merkez Bankası yine faiz mi indirdi? O yüzden mi dolar yükseliyor? Erdoğan saçma sapan bir konuşma mı yaptı ekonomi hakkında falan diye düşünürken bu sefer doların yükselmesi Amerika'daki enflasyonun yükselmesinden dolayı doların değer kazanmasıyla alakalıymış. Yani bir yerde birisi öksürse Türk lirası değer kaybediyor. Bir yerde birisi bir şey dese Türk lirası değer kaybediyor. Türk ekonomisi şu anda dünyanın en kırılgan beş ekonomisinden birisi.
Şimdi diğer ülkeleri saymayayım, moralinizi bozmayayım. Ölüm grubundayız. Dünyadaki en kırılgan beş ekonomiden birisi Türk ekonomisi. Dolayısıyla da Amerika'da bir şey olur, Türk lirası değer kaybeder. Avrupa'da bir şey olur, Türk lirası değer kaybeder. Türkiye bu zihniyet tarafından yönetildiği müddetçe ekonominin düzelme ihtimali yok. Çünkü ekonomiyi düzeltmek diye bir gayretleri yok. Ekonomiyi düzeltmek için, düzeltmeleri için, düzeltebilmeleri için kendilerini düzeltmeleri, kendilerini bir tornadan geçirmeleri gerekiyor. Ahlaksızlıktan, yalandan, yolsuzluktan, hırsızlıktan, uyuşturucu ticaretinden filan vazgeçmeleri gerekiyor. Adaletsizlikten, hukuksuzluktan vazgeçmeleri gerekiyor. Demokrasiye dönmeleri gerekiyor. Bu saydıklarımın tamamı kendilerini bitirmeleri demek. Kendilerini ihbar edip mahkemeye çıkmaları demek. Böyle bir ihtimalde şu an söz konusu olmadığı için biz sık sık yer yer hiç beklemediğimiz anlarda doların, euronun yükseldiğini, Türk lirasının değer kaybettiğini ve Türkiye'de yaşamanın daha da zor hale geldiğini göreceğiz. Marketler alev alev, etiket değişikliğine eleman yetişmiyor, sıvı yağ bir adetle sınırlandırıldı. Hani yağ kuyrukları falan diye anlatıyorlar ya sürekli. Eskiden Türkiye neydi filan. Hakikaten bir insan hani kınadığını yaşamadan ölmezmiş diye bir laf var ya. Kınadıkları, üzerinde tepindikleri ne varsa herhalde hepsini yaşatacaklar memlekete sevgili izleyenler. Bunun ucu ağaç köküne kadar gidebilir, Allah korusun. Allah korusun ya. Bu lafları söylerken de kendi içimde böyle bir kavga veriyorum. Olmasın diyorum yani. Türkiye çok ağır bir değişim yaşamasın. Gerçekten Türkiye olabildiğince normal bir değişim yaşasın. Demokrasiye dönelim. Tam anlamıyla hiçbir zaman teşekkül etmeyen o demokrasiyi bir şekilde görelim ülkemizde. Yoksa böyle haberleri çok göreceğiz sevgili izleyenler. Dünyanın bazı ülkelerinde, Venezuela'sında, Arjantin'inde, Yunanistan'ında ekonomik çöküntü yaşamış bazı ülkelerde öyle günler, öyle dönemler yaşanıyor ki artık marketlerde, kafelerde, restoranlarda, menülerde fiyat yazmıyorlar. Çünkü fiyat anlık değişiyor. Sürekli değişiyor, sürekli artıyor. Sabah bir etiket yapıştırdınız, öğlene değiştirmeniz gerekiyor. E bu sefer o daha pahalıya mal oluyor. Onun için eleman çalıştırmanız gerekiyor. Gittiniz, yağ aldınız, çay aldınız, peynir aldınız, fiyatı kasada öğreniyorsunuz. Takip etmeniz mümkün değil. Türkiye o noktaya doğru gitmez inşallah. Sosyal medyada şu anda bu fotoğraflar paylaşılıyor. Eminim size de denk gelmiştir, görmüşsünüzdür. Bazı market çalışanları etiket değişimlerinin fotoğraflarını paylaşıyorlar. Mesela bu fotoğrafta bir deterjanın otuz dokuz yetmiş beşten elli bir yetmiş beşe çıktığını gösteriyor. Aradaki farkın ne kadar büyük olduğunu ve artık önümüzdeki günlerde bu değişimlerin, fiyat değişimlerinin çok daha hissedilir bir şekilde vatandaşa yansıyacağını, tüketiciye yansıyacağını hepimiz biliyoruz ne yazık ki. Ama burada benim aklıma düşeni söyleyeyim. İnşallah birilerinin aklına gelmez. İnşallah birileri benim aklıma geleni yapmazlar. Ben uyarmak için söylüyorum. Bu fotoğrafları paylaşan market çalışanları lütfen ellerine eldiven taksınlar. Ne bileyim yani hangi market olduğunu gizleyecek şekilde paylaşsınlar. Sırf oradaki kare kodu okuyarak insanların parmak izine şuna buna bakarak operasyon falan çekebilirler. Gerçekten biliyorsunuz Soğan depolarını bastılar. Patlıcan üreticisine operasyon yaptılar sevgili izleyenler. Yaparlar yani. Sanki ekonomideki dalgalanmanın tek sorumlusu market çalışanlarıymış gibi Türkiye ekonomisine darbe yapmaya çalışıyorlar, halkı galeyana getirmeye çalışıyorlar filan diye. Bakın çok absürt bir şey dediğimin farkındayım. Ama inşallah bu absürtlüğün gerçekleştiğini falan görmeyiz. Türk ekonomisi kafa üstü çakılmış durumda, daha da dibe gidiyor. Ülkede her türlü sorunun en kralını yaşıyoruz ve A K P M K Y K üyesi Metin Külünk diyor ki, öyle iddialı konuşuyor ki, yeni bir iletişim dili bulursak diyor yüzde yetmiş bile oy alabiliriz. Her şey güzel, mükemmeliz diyor. Sadece bir iletişim dilinde farklılığa ihtiyacımız var. Kendimizi ifade edecek daha böyle etkili bir dil bulduk mu o iş tamam diyor. yüzde yetmiş oy alırız diyor. Yani bütün sorun neymiş? Diksiyon. Tabii hitabet, vurgu, tonlama birazcık düzelttiklerinde, biraz daha böyle halka samimi sıcak yaklaştıklarında, candan konuştuklarında, D'leri dağları doğru ayırarak yazdıklarında, noktalama işaretlerini düzgün bir şekilde kullandıklarında halktan yüzde yetmiş oy alabileceklerini iddia ediyor Metin Külünk beyefendi sevgili izleyenler. Takdiri kamuoyuna bırakıyorum, sizlere bırakıyorum. Ataması yapılmadığı için İnşaatta çalışmak zorunda kalan öğretmen yaşamını yitirdi. yirmi üç yaşındaki beden eğitimi öğretmeni Fedai Altun, ataması yapılmayan on binlerce, yüz binlerce öğretmenden birisi ve inşaatta çalışıyor. Bilmediği bir işi yapmak zorunda kalıyor. Elektrik akımına kapılarak hayatını kaybediyor. Burada katmerli bir cinayet var sevgili izleyenler. Hem burada bir iş cinayeti var, işçi cinayeti var. A K P iktidarı döneminde on binlerce işçi hayatını kaybetti. İş cinayetlerinde insanları kaybettik. Hesabını soramadık, durduramadık, engel olamadık ve devam ediyor. Cinayetin bir yönü burası. İkinci yönü de bu insan bir öğretmen. Bu insan öğretmenlik eğitimi almış. Ortada bir de kaybedilmiş bir nesil var. Bir öğretmen var. Ortada çok da büyük bir problem var. Madem bu kadar çok beden eğitimi öğretmenine ihtiyacınız yok. Madem bu kadar öğretmene ihtiyacınız yok. Neden bu kadar çok eğitim fakültesi açıyorsunuz? Sizin hiç mi planlamanız yok? Sizin hiç mi programınız yok? Sizin hiç mi iki yıl, üç yıl sonrasına dair bu kadarcık bile olsa ileri görüşlü bir eğitim politikanız yok? Türkiye'nin her şehrine üniversite açmak bir maharet mi zannediyorsunuz? Bu insanlar üniversite okuduktan sonra, o diplomayı aldıktan sonra, bak diploması da var. Ne yapacaklar? Var mı bir planınız? Var mı bir programınız? Var mı insanlara verebileceğiniz bir umut? Biz her şehre üniversite açtık. Bu ne anlama geliyor? Artık Türkiye'nin her şehrinde üniversite var anlamına geliyor diyorlar. E sonuç? Sonuç işte bu. Eğitimli bir nesil heba ediliyor. İnsanlar can veriyorlar. Ya ölüyorlar gerçekten, can veriyorlar. Bilmedikleri işleri yaparken atanamayan öğretmenler, K H K ile ihraç edilen insanlar ya da yaşıyorlar ama Buna yaşamak denirse. Ve o haberin arkasına bu haberi eklemekte fayda var. Engelli olmadığı halde engelli maaşı alan liste TÜGVA'dan mı geldi? Türkiye'de binlerce sahtekar, ahlaksız, karaktersiz, haysiyetsiz, engelli olmadıkları halde engelli maaşı alıyorlar. Evet, bu yanlışlıkla yapılmış bir şey değil. Ve C H P'li Gülizar Biçici bu soruyu soruyor. Diyor ki bu liste TÜGVA'dan mı geldi? Siz bu şekilde mi trollerinizi besliyorsunuz? Devletin kasasından, milletin cebinden o paraları alıp hak etmeyen insanlara böyle maaşlar mı dağıtıyorsunuz? Bu soruyu hepimiz sormak zorundayız. Sırf bütçe yeterli değil diye ataması yapılmayan bütün öğretmenler, o öğretmenlerin aileleri bu soruyu sormak zorundalar. Bu hesabı sorma hakları var hepsinin. Ya bir engelli park alanına aracınızı park etseniz dahi bunun bir cezası var. Normal bir insan bunu yapmaz zaten. Ahlaklı bir insan bunu yapmaz. Bu kadarını bile yapmaz. Dikkat eder. Ama ortada öyle büyük bir ahlaksızlık var ki sistemli ahlaksızlık var. Bilinçli kötülük var. Sürdürülebilir, devam ettirilebilir bir sistem kurmuşlar ve böyle böyle besliyorlar trollerini sevgili izleyenler. Ve engelli olmadıkları halde engelli maaşı alan bu ahlaksızları konuşurken arkasına şu haber denk geliyor. Babası K H K'lı diye yüzde yetmiş engelli çocuğa aylık verilmedi. Evet sevgili izleyenler, bu gerçek. Türkiye'de oluyor. Aile neden bizim çocuğumuza engelli olduğu halde maaş verilmiyor diye, hani kamu denetçiliği, ombudsmanı diye bir şey var ya, oraya yazıyorlar, red cevabı alıyorlar. Sonra Ömer Faruk Gergerlioğlu mecliste bunu soruyor komisyonda. Bu çocuğa, bu aileye neden hakkını vermediniz diye. Diyorlar ki bize böyle bir başvuru gelmedi. Yalanı yalanla örtmeye çalışıyorlar. Ve Ömer Faruk Gergerlioğlu hem ailenin başvuru belgesini hem de onlara gönderilen red belgesini suratlarına çarpıyor. Ama karşımızda bir surat yok ki. Utanacak bir yüz yok ki. Milyonların hakkını yiyorlar ve diğer taraftan orada bir masum çocuk var. O çocuğun hakkını da yiyorlar. Emine Şenyaşar yarın hakim karşısına çıkacak. Hakimlere katillerin kim olduğunu soracağım. Neden hakim karşısına çıkacak? Ailesi katledilmiş bir kadın adliyenin önünde, adliyenin önünde, Adalet Sarayı'nın önünde adalet arıyor. Nerede arayacaksınız adaleti? A V M'de mi arayacaksınız? Tabii ki orada arayacaksınız. Ama ne yazık ki bulamıyor. Ve bu arada ailesini katleden, katlettiren A K P'li milletvekiline hakaret ettiği gerekçesiyle yarın hakim karşısına çıkacakmış. Nasıl adalet? Nasıl bir sistem değil mi? İnsan nasıl dayanabilir ya? Vallahi ben şu haberi okurken dişimi sıkıyorum ya. Öfkeleniyorum. Ben haberi okurken öfkeleniyorum. Bir insan bununla mücadele etmek zorunda. Bu adaletsizlikle mücadele etmek zorunda. Ailesi yok, gitmiş, katledilmiş. Hem bu gerçekle yaşamak zorunda, bu acıyla yaşamak zorunda, hem de adalete ulaşmak için mücadele etmek zorunda. AK Partili belediye başkanının sendikadan istifa etmediği için ağır hakaretlerde bulunarak işten çıkardığı Sevinç Karaca, Bize yapmadığı, çektirmediği kalmadı. Mahkemeyi kazandık ama karar uygulanmıyor. Bu görüntüyü izlemişsinizdir. İki kadın çalışana belediye başkanı hakaretler ediyor. Neden? Sendikadan istifa etmelerini istiyor. Çünkü sendikalı işçi olursa öyle kolay onları sindiremiyor, bastıramıyor, haklarını öyle kolay yiyemiyor. Ve karşısındaki kadınlar helal olsun. Son derece medeni bir şekilde haklarını savunuyorlar. Hakaretler, küfürler belediye başkanından sonu gelmiyor. Ve düşünün sevgili izleyenler, buradaki en kritik cümle ne biliyor musunuz? Bazı haberlerde şey geçiyor. Şehit yakını kadın diyorlar. Geçelim lütfen bunu. Geçelim lütfen. Ortada bir haksızlık varsa bu kime yapılırsa yapılsın haksızlıktır. Bu kadının bir şehit yakını olması haksızlığı daha da ağır hale getirmiyor. Ortada yalın bir haksızlık var. Mahkeme Sevinç Karaca'yı haklı buluyor ama mahkemenin kararı uygulanmıyor sevgili izleyenler. Daha evvel söyledim, yine söyleyeyim. O mahkemelerde yazan adalet mülkün temelidir cümlesindeki mülk devlet demektir. Adalet yoksa devlet yoktur. Mahkemenin kararı seçerek uygulanıyorsa, mahkemelerin verdiği kararlar işlerine gelince uygulanıyor, işlerine gelmeyince uygulanmıyorsa ortada bir devlet yoktur. Ortada mafyalaşmış bir iktidar vardır ve adaletin, hukukun olmadığı yerde devlet en korkulası güçtür. Anadolu'nun ücra köşelerinde, taşrada kim bilir kaç insan böyle haksızlıklara maruz kalıyor da sesini bile duymuyoruz. Haber bile olmuyor. Videosu yok, görüntüsü yok, üzeri örtülüyor, tehditle, şantajla kapatıyorlar insanların ağzını, susturuyorlar, konuşturmuyorlar. Antalya Adli Tıp Ayşe Özdoğan için ikinci kez cezaevinde kalamaz raporu verdi. Antalya Adli Tıp Kurumu ikinci kez Ayşe Özdoğan'ın, bu kadar hasta bir kadının, dördüncü evre kanser hastası kadının cezaevinde kalamayacağı raporunu veriyor. Ama gelin görün ki başka bir adli tıp kurumu, İstanbul Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalabilir diye rapor veriyor. İkisinin de adında adalet var, tıp var. İki yerden birisi adaletten ve tıptan anlamıyor sonucuna ulaşabiliriz. Daha da ötesinde Anayasa Mahkemesi dahi bu adaletsizliği onaylıyor. Bizim hayatımızda sadece birkaç dakika yer işgal eden Ayşe Özdoğan'ın yaşadığı bu haksızlık onun hayatının tamamı. Dördüncü evre kanser hastası bir kadın, dişleri bile yok. Annesi onu şırıngayla besliyor. Şırıngayla mama yediriyor sevgili izleyenler. Annesi de kanser hastası Ayşe Özdoğan'ın. Dışarıda bir evlat var, kalbi delik bir çocuk var. Annesiz babasız bir halde. Biz sadece birkaç dakika konuşuyoruz işte. Onlar bunu yaşıyorlar. Emniyet Genel Müdürlüğü bir genelge yayınlamıştı. Özetle şuydu: polis bir olaya müdahale ederken video çekilemez, vatandaş cep telefonuyla falan video çekemez diye bir genelge yayınlanmıştı. Ki bu gerçekten neden yapıldığını gayet iyi bildiğimiz kötü muameleyi, işkenceyi gizlemek için özel bir genelgeydi sevgili izleyenler. Süleyman Soylu, biliyorsunuz kendisi hukuk konusunda çok hassas, bunun anayasaya, kanuna aykırı olmadığını söylemişti. Eğer Süleyman Soylu böyle diyorsa bilin ki anayasaya aykırıdır, kanuna aykırıdır. Danıştay Emniyet Genel Müdürlüğü'nün bu genelgesini haberleşme ve basın hürriyetini kısıtladığı gerekçesiyle durdurmuş ve bu kararı Oy birliğiyle almış. Çok önemli, çok güzel. Peki Danıştay'ın bu kararı uygulanacak mı? Ben eminim hakimler dahi bunu düşünüyorlardır. Biz bu kararı veriyoruz ama acaba Emniyet Genel Müdürlüğü bu kararı uygulayacak mı? Erdoğan'la Temel Karamollaoğlu sarayda, kaçak sarayda görüştüler. Ne konuştular? Gündeme neler geldi? Temel Karamollaoğlu ne sordu? O ne cevap verdi? Gibi bütün konuların üzerini örten, hepsinin üstüne çıkan bir durum vardı. Koltuk krizi. Erdoğan Temel Karamollaoğlu'nu yanındaki tekli koltuğa değil de az ötedeki kanepeye oturtturdu. Erdoğan'ı azıcık tanıdıysak, ki tanıdığımızı düşünüyorum hep beraber, ne kadar kinci olduğunu, ne kadar kinler olduğunu biliyoruz. Temel Karamollaoğlu'nu bu şekilde aşağılayarak kendisini tatmin ediyor. Şimdi Temel Karamollaoğlu ya da başka birisi saraya gitmesini ben doğru bulmuyorum. Niye gidiyorsunuz o saraya? Orası kaçak bir saray. Orası kanuna aykırı bir şekilde yapıldı. Orası Türkiye'de bir gün utanç müzesi olması gereken bir yer. Mümkünse gitmeyin. Başka bir yerde buluşun ya. Tabii ki Erdoğan başka bir yerde buluşmayı kabul etmeyecektir. O sarayı gövde gösterisi yapmak için yaptırdı. Rakiplerini ezmek için yaptırdı. Kendini güçlü göstermek için yaptırdı. Orada dev saray var ama Türk lirası yerin dibine geçmiş durumda. Orada dev adalet sarayları var ama adalet yok. Avrupa Birliği'nin gizli Belarus belgesinde Türk Hava Yolları ayrıntısı varmış. Dün konuşmuştuk sevgili izleyenler. Belarus Hava Yolları şirketi Belavia, Türk Hava Yolları ile işbirliği içinde haftada dört ila yedi uçuş gerçekleştiriyor, düzenliyor ve her uçuşta yüz seksen göçmeni İstanbul'dan Minsk'e taşıyor. Ve o göçmenler Polonya sınırına yığılıyor sevgili izleyenler. Türk Hava Yolları bu iddiaları reddetmişti ama görünen o ki Türk Hava Yolları Türkiye'nin dünyadaki en büyük markası belki de nasıl kullanılıyor görüyorsunuz. Hani Erdoğan'ın o meşhur artistliği vardır ya, yerden Türk bayrağını alıp, değil mi? Yani o liderlerle fotoğraf çektirirken yerden Türk bayrağını alıp öpüp cebine koyması artistliğini hatırlıyorsunuz değil mi? Vay be, yerden Türk bayrağını kaldırdı diyorlardı. Yerden Türk bayrağı öyle kaldırılmıyor. Türkiye'nin imajı öyle düzelmiyor. Şu anda Türk Hava Yolları'nın böyle bir şeye alet olması ne demek biliyor musunuz? Erdoğan Türkiye'nin imajını, Türk bayrağını ayağının altına aldı. Şu an çiğniyor. Türk pasaportunun değeri yerlerde. Türkiye'nin imajı yerlerde. Ve bu öyle kolay düzelmeyecek. Ve Erdoğan'ın kankası Belarus'un diktatörü Lukashenko nereden esinleniyorsa, nereden geliyorsa bu akıl ona, Avrupa Birliği'ni tehdit etmiş. Avrupa Birliği yaptırım uygulamaya çalışıyor Belarus'a. Lukashenko demiş ki doğalgazı keseriz, donarsınız, mültecileri yığarım kapınıza, açarım kapıları, salarım üstünüze. Tanıdık geliyor değil mi? Tanıdık geliyor mu derken bu ortak bir fıtrat, bu ortak bir tıynet. İsim değişir ama tıynet aynı tıynettir. Ha bu arada bu konuda Avrupa Birliği kesinlikle sütten çıkmış ak kaşık değil. Onlar kendi ikiyüzlülüklerinin cezasını ödüyorlar şu anda. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın Cuma, haftanın son programı Türkiye saatiyle yirmide yine burada olmaya çalışacağım herhangi bir aksilik olmazsa. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.